Çınar, tam yanında bir arı var. Dikkatli ol. Gördün mü? Tam arkanda, üstünde. Ay, tam senin yanında Çınar, bir tane arı geliyor. Tam üstüne doğru dikkat et, tamam mı?
Nereye gidiyor?
Yukarıda bak, kafanın üstünde. Dikkat et. Buraya doğru gel. Ne var orada?
Bak içinde ayı var.
Arı mı var? Senin kafana konan arı mı o?
Aman nereye?
Büyüteçle çeksene onu. Büyüteçle bir bak. Ay bak bakayım, orada mı Çınar?
Bak küçücük.
Çiçeklerin üstünde Çınar. Arılar orada mı? İçinde mi?
Orada.
Dikkat et arılara.
İçinde.
Ay bu arı nereye kayboldu Çınar?
Bunun içinde.
Orada mı Çınar?
Orada bak içinde.
Gerçekten mi?
Evet.
Nerede Çınar'cığım? Şuradaki kırmızı çiçeklere mi baksak?
Yok yok.
Hadi gel. Hih, orada mı yoksa?
İçinde. Orada.
Bakalım, büyüteçine bak bakalım. Orada mı?
Orada.
Hih, ay Çınar neler var burada ya? Bir sürü böcek var.
Anne de salyangoza bakayım.
Hadi gel salyangozlara bakalım. Nerede salyangozlar? Ne kadar büyük bir salyangoz Çınar. İncelesene onu.
Kuzu mu indiyor?
Gerçekten kocaman. Aa, düştü Çınar. Nereye düştü?
Nereye?
Bakayım.
Nereye düştü?
Nerede Çınar salyangoz? Nerede Çınar salyangoz?
Nerede?
Nereye düştü? Hemen bulmamız lazım salyangozu. Hadi bul Çınar.
Buyurun.
Nereye düştü salyangoz?
Kabuğu. Ay.
Nerede karınca?
Ayak içinde.
Alsana büyüteçle bir bakalım zarar vermeden karıncalara. Al büyütecini. Allah bakalım nerede Çınar karınca? Göstersene bana. Nerede oğlum?
Ağaçta sağ sasıyor.
Aa bak burada ne var Çınar?
Var.
Baksana bunlar ne?
Kayındaya.
Karınca değil onlar, salyangoz.
Bu
Aa küçük bir karınca var Çınar. Gördün mü? Nereye gidiyor Çınar?
nereye gidiyor? Bak küçücük, küçücük bir salyangoz.
Evet, zarar vermeden bakalım. Evet. Evet, onu inceleyelim mi?
Bak burada da küçük salyangoz var.
Ay evet, salyangoz var Çınar burada.
Bak burada da kanı var.
Evet, evet, evet kuzum. Bakalım mı?
Bakayım.
Güzel mi? Ay ne güzel değil mi karınca?
Ay, iyi tırmanıyor.
Tut. Eline tırmanmaz. Onlar sana hiçbir şey yapmaz Çınar.
Hadi gel bakalım şurada. Küçücük salyangozlar var Çınar.
Küçük.
Oğlum kocaman. Gördün mü ağacı?
Sana bunu kocaman.
Baksana ne ağacı bu anneciğim?
Nerede?
Ne ağacı bu?
Süper.
Vay güllere bak Çınar.
Neye bak?
Arıyı bulalım. Bu büyük arı nerede Çınar?
Hadi bakayım.
Nerede o büyük arı? Buldun mu?
Kiyendi herkese.
Kirlendi mi? Tamam gel hadi bakalım. Gel anneciğim. Ay ay ne oluyor Çınar öyle? Ne oluyor sana öyle? Arı mı geliyor? Oo, Çınar arılar var burada. Nerede çekirge?
Bak.
Kocaman bir çekirge mi?
Kocaman çekirge.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, bakayım Çınar. Büyüteçle bak bakalım.
Baktım.
Bir daha bak bakayım. Hop. Aa, ben de gördüm onu.
Ben de geldim.
Gördün mü örümceği?
Nereye gitti?
Bak gölün üstünde tam. Kocaman bir örümcek Çınar. Çok değişik. Gördün mü Çınar örümceği?